Başak Burcu ve Boğa Burcu uyumu. Bu uyumlu bir ilişki sayılır. Zira ikiniz de toprak elementinin güven arayışını, verimliliğini yansıtmaktasınız. Ancak bu beraberlikte, Başak akılcı ve esnek özellikleri ile Boğa'dan fazlasıyla ayrılır. İkiniz de toprak elementi olmanıza karşın, hayata bakış açısından önemli farklılıklar söz konusudur. Boğa daha ağırkanlı, süregelen koşulları sürdürmek isteyen, biriktirici, sahip olmacı bir burçtur. Başak ise aklına önem veren, sürekli hareket halinde, sürekli bir iş yaratma peşindedir. Bu yüzden boğalar başakların kendisine destek çıkmasından, hizmet etmesinden çok hoşlanır ama bir yandan da başağı fazla hareketli ve huzursuz da bulabilir. Ancak yine de genel olarak, bu iki burç bir aradayken, birbirlerini kolayca kabul edecekler ve sert tartışmalara girmeyeceklerdir. Boğa sizin ne yapmak istediğinizi kolayca anlayacak, hatta size daha geniş ufuklar sağlamaya çalışacaktır. Başaklar ise boğaya yetenekleri daha açık ve anlaşılır biçimde ortaya koyabilme fırsatı getirecektir. Bu beraberlik aşk hayatında oldukça mutlu olabilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.